Selamünaleyküm. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Merhaba. Hayırlı günleriniz olsun. Sevgili arkadaşlarım, benim bahçe işleri başladı artık. Bundan sonra toprağla, taşıyla, ondan sonra bağıyla, bahçeyle, böyle şeylerle uğraşacağız artık. Şimdi ben aşağıda bahçede geçen seneki diktiğim bağlarım vardı. Şu şekil. Bunları söktüm. Budadım. Şu şekil köklü bunlar. Şimdi bunları şöyle poşetlere tüpleyeceğim arkadaşlar. Bir önceki videomda da gösterdim. Toprağa karıştırdım. Gübre kattım içine. Koyun gübresi, güvercin gübresi, tavuk gübresi. Şimdi bunları böyle tüpleyeceğim arkadaşlar. Kısmet olursa isteyen arkadaşlarımıza satacağız. Ben bu işi 2-3 yıldır yapıyorum arkadaşlar. 500-600 tane yapıyorum her yıl. Satıyorum isteyen arkadaşlara. Arkadaşlar gelip buradan evden alıp gidiyorlar. Ben öyle pazara mazara sağa sola götürmeye vesairim yok. Götürmüyorum. İnternetten görüyorlar arkadaşlar yaptığımı. Geliyorlar, istiyorlar, alıyorlar. Sevgili arkadaşlarım. Azra şu yana görelim.
Şu benim yaptıklarım şuraya düzgün. Durumlar böyle arkadaşlar. Emek olmazsa yemek olmaz. Böyle emek vereceğim. 3-5 kuruş çay paramız, açlığımızı çıkarıyor. Allah bereket versin. Böyle altına biraz toprak koyuyorum. Ondan sonra fideyi koyuyorum. Etrafını dolduruyorum. Şöyle çırpa çırpa düzenleye düzenleye arkadaşlar. Buna bir de diktikten sonra su vereceğim. Ondan sonra bu kendi yeşerecek. Bunu alıp götürüp diken arkadaşlar yerini açacak. Sadece poşeti kesip köklü bir vaziyette toprağa koyacaklar arkadaşlar. Bu aşamaya kadar böyle. Bundan sonrası dikecek arkadaşların şeyine kalmış. Güzel çukurlarını açacaklar. Ondan sonra poşetleri kesip yerleştirecekler. Bir iki defa da suladılar mı? Tamam. Bunda tutmama diye bir ihtimal yok. Çünkü köklü, tutkun vaziyette. Daha bugün başladım buna. Bu bayağı bir uzun sürecek. Birkaç günümü alır. Çünkü bundan bir 600-700 tane yaparım herhalde. Çünkü şey çok aşağıda bağ, tutkun bağı çok böyle. Bunları söküp söküp getirip böyle tüpleyeceğim arkadaşlar. Bir de şu anda dikmek isteyen arkadaşlara tüplemeden direktmen bahçeden kaldırıp da dikebilirik. Öyle daha kolay olur. Bu tüpleme işi biraz zahmetli.
Bu da mesela bu sene dikemezsen seneye kalır. Biraz daha güçlenir. Biraz daha bu laylonları geçen sene bunlara biber diktiydim arkadaşlar. Biberleri söktük, laylonları geri topladıydım. Bu laylonları buralarda bulamıyorum arkadaşlar. Ben bunu Adana'dan getiriyorum. Burada Aksaray'da bulamadım ben. Birkaç yere sordum. Ya var yerini bilmiyor biz ya da bulamadım. Adana'ya gittiğim zaman oradan getiriyorum. Orada bunu yapan fabrikayı öğrendim. Oradan istediğim kadar alıp geliyorum. Sevgili takipçilerim, siz ne yaptınız, ne ördünüz? Bahar geldi, işler açıldı. Yavaş yavaş artık zebzeler ekilecek. Bağlar, bahçeler yerleşecek, budanacak. Durumlar böyle. Sevgili takipçilerim. Efo dayınız da bu işlerle uğraşıyor işte. Efo dayınız 27 yıl bakkal market çalıştırdık. Bakkalın marketin de pek düzeni kalmadı. Büyük marketler açıldı kasabaya. A101'ler, BİM'ler geldi. Ben de iyice yıldım arkadaşlar. O sandım. 27 yıl. Dile kolay. Allah'a şükürler olsun. 2014'te emekli oldum. Birkaç yıl daha çalıştırdım. 2 yıl oldu kapattım.
Bakkal işi sıkıntılı iş. Bir de yalnız olursan arkadaşlar daha sıkıntılı. Hasta ziyaretine gidemem. Düğünün olmaz, bayramın olmaz. Sabah 6'da 7'de açacaksın, akşam 10'a 11'e kadar. İyice usandım arkadaşlar. Onun için bıraktım. Zaten de pek tadı kalmadıydı. Biraz marketlerde bizim müşterileri götürdü. Büyük balıklar küçük balığı yutar hesabından öylece kapattık gitti. 2 yıl oluyor kapatalı. 2 yıldır da bu işle uğraşıyorum. Böyle müstakil bahçeli bir evim var. Aşağı tarafta biraz bahçem var. Oraya da bağ attım. İlerleyen videolarda gösteririm size. Böyle bağ bende bir hobi oldu. Bağ yetiştirme, çubuk yetiştirme. Seviyorum. Severek yapıyorum bu işi. Sevgimi katıyorum buna. Başkası olsa üşenir. Git ya ondan mı uğraşacağım der. Üşenir ama ben üşenmem arkadaş. Arkadaşlar sabah kalkarım, kahvaltımı yaparım. Öğlen yemeğine kadar çalışırım. Öğlenden yemeğimi yerim. Tekrar yine devam ederim. İşim bitmez benim. Kar yağana kadar bundan sonra işim bitmez benim. Bulurum kendime bir şeyler. Hiçbir şey bulamazsam burayı söker oraya takarım. Orayı söker buraya takarım. Hoşuma gitmeyen yerleri bozar yeniden yaparım. Bizim hanım benim adımı yapbozcu koydu. Bir şey aklıma gelir yaparım. O günün şartlarına göre işte biraz acele ederim. Şunu eder, düşünmeden yaparız. Ya da o günkü malzeme, o günkü şartlar onu gösterir, öyle yaparız. Sonra şöyle bakarım, hoşuma gitmedi, söker yeniden yaparım. Onun için hanım bana yapbozcudur. Ne yapayım? Kahveye gitmem.
Kahve alışkanlığım yok arkadaşlar. Eskiden delikanlıyken çok gittim. Bayağı 30 yılı aşkın bıraktım, kahveye gitmem. Oyun oynamam. Belki bir çarşıya indiğim zaman bir arkadaşlarla bir sohbet amaçlı bir yere oturup bir kahvenin önüne oturup çay içmişliğim vardır ama kahveye içeriye girip de oturup saatlerce oyun oynamam arkadaşlar. O geçti benden. Çok oturdum gece yarılarına kadar. Gencikene giderdim kahveye. Şimdi gitmem. Para verseler yine gitmem. O gittiğim yıllara da acıyorum. Aklıma geliyor o boş boş geçirdiğim zamanlarıma acıyorum. Kahve alışkanlığı iyi bir şey değil arkadaşlar. Sigara dumanı var. Oyun hastalığı var. Hele bir de oyuna daldın mı diye işini, gücünü, evini, çoluğunu, çocuğunu unutun. Onun için 20-25 sene, 30 seneye geçti. Kahveye gitmem. Zaten gitmeye zamanım da olmaz. 27 yıl bakkal çalıştırdım. Eskiden çok giderdim. Çok oyun oynardık. Arkadaş çevremiz vardı. Birbirimizi iterdik. Birbirimizi gel şunu oynayalım, gel bunu yapalım, gel şunu yapalım. Eve kapandım şimdi. Hiçbir yere gitmem arkadaşlar. İşimi gücümü görürüm. Çayımı çorbamı içerim, evimde otururum. Bahçemde çalışırım. Bazen bir cuma vakitlerinde inerim çarşıya. İşte bir cenaze olursa, bir düğün davet olursa, böyle bir şey olursa inerim. Başka zaman hiçbir yere gitmem arkadaşlar. Durumlar böyle arkadaşlar. Bu işler böyle. Bu böyle inneyle kuyu kazar gibi 600-700 tane poşetine bağ yapacağım. Daha bugün başladım. Yavaş yavaş Herhalde bir 4-5 gün sürer bu işim benim. Ondan sonra biraz bağlar budanacak. İşte zepselerimizi ekecek. Böyle böyle zaman akıp gidiyor arkadaşlar. Ölmeyene her şey lazım. Ölünce de lazım. Onun için çalışacak, üretecek, yapacak. Ha, tekrar kış geliyor. Bahara çıkmadan kış çabuk gelir arkadaşlar. Kışlık yiyeceğimiz, içeceğimizi, karığımızı, katığımızı hazırlayacak. Bunları çalışmazsan, ekmezsen bahçeye, kaldırmazsan olmaz. Parayla almayla hiçbir şeye yetiştiremem. Biz her şeyimizi kendimiz kaldırırız arkadaşlar. Domatesimizi, biberimizi, salatalığımızı, yeşil fasulyemizi, bekmezimizi, üzümümüzü, salçamızı, patates, soğan, bütün katıklarımızı kendimiz temin ederiz. Hanımla ikimiz yavaş yavaş yaparız. Kalabalığımız yok, kimsemiz yok. Çoluk çocuk dağıldı. Kızlar evlendi. Bir oğlum var İstanbul'da. Bir tane küçük oğlum var. O da Antalya'da çalışıyor. Nişanlılı. Becerebilirsek Allah kısmet eder de Allah'tan bir mani olmazsa onda düğününü yapacağız. Hayırlısıyla inşallah Allah'ım bir kolaylık verir de. Zor arkadaşlar. Bu zamanda düğün yapmak, oğlanı vermek, ev yapmak çok zorlaştı, çok. Hayırlısı Allah'tan, Allah'ım büyüktür inşallah. Yardımcımız olur Allah'ım.
Bir şekilde bir şeyler olacak. Kurban olduğum Allah'ım yardımcımız olsun. Cümlenin yardımcısı olsun. Çok zora vardı. Hayat şartları zorlaştı. Geçim zorlaştı. Hayat pahalılığı var. <clears throat> Durumlar böyle arkadaşlar. <clears throat> Sizler ne gördünüz, ne yaptınız? İyisiniz inşallah. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Kazalardan, belalardan esirgesin cümlemizi. Askerimizi, polisimizi, devletimizi, bayrağımızı, sancağımızı, ezanımızı, selamımızı Allah'ım korusun. Kimseye zarar ziyan vermesin. Mübarek ay geldi. Yarından sonra Allah kısmet ederse Şehri Ramazan geldi. Hoş geldi, sefa geldi. Güle güle oruçlarımızı tutalım, teravihlerimizi kılalım. İbadetlerimizi yapalım arkadaşlar. Her şey yalan. Gerçek o.
Asra bunlar da gelsin de bakar ol bunlara.
Durumlar böyle arkadaşlar. Sevgili takipçilerim.
Ucu salla bir asra bunları.
Allah işinizi, gücünüzü
Ters giyiyor Ömer, ters giyiyor.
rast getirsin.
Ters giyiyor Ömer.
Cümle ümmeti Müslümanın
Bir bakalım hiçbir şey yapmıyor.
oruçlarını, teravihlerini,
Seviyor elini.
sahurlarını, iftarlarını kabul etsin arkadaşlar. Güzel Allah'ıma emanet olun. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Sizi seviyorum arkadaşlar. Siz de beni seviyorsunuz biliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Efo dayınızın kanalında kalın. Efo dayına beğenilerinizi atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Efo dayının kanalında kalın.
Dede.